Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kırmızı köz biber konservesi yapacağız. İster kahvaltıda, ister yemeklerinizin yanında sunabileceğiniz çok lezzetli, yapımı çok pratik bir tarif. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Turşu ve konservelerde bozulmadan uzun süreli saklamak için ve sağlığımız açısından içerisinde bakteri oluşumunu önlemek için temizlik çok önemlidir. Bu nedenle bol suda kırmızı biberlerimizi yıkayalım. Fazla suyunun süzülmesi için bir kenarda biraz bekletelim. Fırın tepsimize yağlı kağıt sererek kırmızı biberlerimizi yan yana dizelim. Biberlerimizi iki yüz derecede iyice közleninceye kadar pişirelim. Biberlerim yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar közlendi. Şimdi diğer tarafını da çevirerek her yerinin eşit bir şekilde közlenmesini sağlayacağım. Kırmızı biberlerimi tekrar fırına koyuyorum. Böylece her tarafının eşit bir şekilde közlenmesini sağlayacağım. Közlediğimiz biberlerimizi cam bir kabın içine alalım. Kabuklarının kolay soyulabilmesi için bir streç film yardımıyla üzerini iyice kapatalım. Bu şekilde yirmi dakika kadar bekletirseniz kabuklarını kolayca soyabilirsiniz. Biberlerimizin baş kısımlarını çıkartalım ve kabuklarını soyalım. İçerisindeki tohum kısımlarını da temizleyerek istediğimiz büyüklükte keselim.
İsterseniz ikiye veya üçe bölebilirsiniz. İsterseniz minik minik de doğrayabilirsiniz. Nasıl olmasını istiyorsanız tercihinize göre doğrayabilirsiniz. İster kahvaltılarınızda, ister ikram sofralarınızda yanında hemen sarımsaklı yoğurtlu bir sos ile ikram edebileceğiniz veya et tavuk yemeklerinizin yanında sunabileceğiniz çok kolay, pratik ve çok lezzetli bir konserve. Bütün biberlerimin kabuklarını soydum. Çekirdeklerini, o tohum kısımlarını temizledim. Şimdi kavanozlara doldurabiliriz. Kavanozlarımızı mümkün olduğunca hava almayacak şekilde ağzına kadar dolduralım. Bu arada konserve yapacağınız kavanozların çok iyi dezenfekte edilmesi, yani temizlenmesi gerekiyor. Özellikle konserve kapaklarının hiç kullanılmamış olması veya herhangi bir darbe almamış olması da çok önemli. Bu arada konservelerimizin içerisine tuz, yağ, herhangi bir şey koymuyoruz. Kavanozların içine kırmızı biberlerimi doldurdum. Bu cam kasenin altında biriken su kendi suyudur. Kavanozların içine birer kaşık bırakıyorum. Kavanozların ağzını kapatmadan önce kavanozlarımızın kenarlarını bir havlu kağıt yardımıyla temizleyelim. Kavanozlarımızın kapaklarını sıkıca kapatalım.
Konservelerimizin içerisindeki havayı almak amacıyla hazırladığımız kavanozları ters çevirerek baş aşağı gelecek şekilde tencerenin içerisine bırakalım. İçerisine kaynar sıcak su bırakalım. Su kaynadıktan sonra on on beş dakika kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Şimdi konservelerimi alıyorum. Yine baş aşağı gelecek şekilde ters çevrilmiş üzere bir kenara bırakıyorum. Mümkünse bir gece süreyle bu şekilde kalmasını sağlayalım. Konserve ile ilgili sormak istediğiniz bütün soruları yorum kısmından bana yazabilirsiniz. İsterseniz Instagram veya Facebook sayfalarımdan da takip edebilirsiniz. Açıklama bölümüne link bırakıyorum. Tıklayarak hemen ulaşabilirsiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Afiyet olsun.